Evet arkadaşlar, işte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu video yalnız büyük bir şeyin, büyük bir yeni başlangıcın ilk videosu olacak. Yeni aldığımız bir karara göre, yani eşimle beraber aldığımız karara göre artık stüdyomuzdaki çekimlerden, işte stüdyoya yaptığımız alışverişlerin, oluşturduğumuz konseptlerin, işte biraz da miniklerin videolarını artık YouTube kanalımızda paylaşacağız. Bakalım nasıl bir takip, nasıl bir izlenme, nasıl bir merak uyandırma olacak. Olacak mı, olmayacak mı, devamı gelecek mi, gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Bu videoya da şöyle başlayacağız. Şimdi Haziran'da Antalya'ya taşındık biliyorsunuz. İşte Temmuz, Ağustos gibi stüdyomuz açıldı ve çok hızlı bir başlangıç yaptık. Şu anda hakikaten ilgi çok büyük. Yan tarafta boşalan bir dükkan vardı. Onu da aldık. Şimdi o dükkanın inşaat aşaması, içini oluşturma aşaması, hepsini videolayarak YouTube kanalımızda paylaşacağız. Sizler de bizim nasıl aşamalardan geçip neler yaptığımızla ilgili, ne kararlar aldığımızla ilgili fikir sahibi olacaksınız. Bizi daha yakından tanımış olacaksınız. Çünkü ben şunu hissettim, bu yani daha önceden Instagram'dan, işte YouTube'dan vesaireden bir sürü video paylaşıyorduk. İnsanlar Instagram üzerinde özellikle videolarımı gördüğünde beni tanıdığını zannedip, yani o hisse kapılıp o samimiyetle geliyorlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hani böyle yabancı bir yere geliyorlarmış gibi değil de, aa Kaan Bey işte nasılsınız falan diye, ben acaba diyorum önceden tanıştık mı falan. Hani kendim bile şüpheye düşüyorum bazen. Bu çok güzel oluyor, harika oluyor. O yüzden Instagram ve YouTube videolarımıza hız verip arkadaşlar daha çok video paylaşarak, daha çok bizi size anlatarak devam edeceğiz. Ne olacak peki bu YouTube videolarının içerisinde? İşte artık 15 yıldır bu işi yapıyoruz. Yani ama anneler bazen yeni anne oluyor. Yani çocukla ilgili hakikaten tecrübeleri olmuyor. Bununla ilgili arkadaşlar hani en azından çekime gelirken ne yapmanız gerekiyor? İşte çocuğun uykusunu kandırabilir misiniz? Onunla nerede savaşabiliriz? Hani neyin üstesinden gelip stüdyoda neyin üstesinden gelemeyeceğimizle ilgili ufak tiyolar, fikirler vermemiz bile sizin çok işinize yarayacak. Ben öyle inanıyorum en azından. Daha önceden de böyle olduğunu görmüştük. Şimdi ilk videomuzu, yani bu videonun haricindeki ilk videomuzu yarın çekmeye başlayacağız. Çünkü yarın yeni yerimizi göreceğiz. Yani yan tarafın anahtarını alacağız. Bir içeriye bakacağız. Ne olacak vesaire. Neyi yapmalıyız?
Neden yapıyoruz böyle bir şey onu da söyleyelim. Şu anda içeride halihazır 10-15 konsept var. Hepsi yerlerde serili vesaire. Hani bir anda bir saat içerisinde ne kadar çok konsept çekebilirsek onunla uğraşıyoruz. Şimdi bu bulunduğumuz alanda kurmuş olduğumuz ofis bölümünü, işte dinlenme bölümünü, çay kahve bölümünü, emzirme bölümünü vesaire hepsini kaldıracağız. Diğer tarafa taşıyacağız. Diğer tarafta konaklama ve <clears throat> işte fotoğraflara bakmak vesaire yapmak, yemek içmek için diğer tarafı kullanacağız. Burayı da dibine kadar çekim için sömüreceğiz. Yani bütün her köşesini çekim alanı kuracağız. Çekim alanı olarak oluşturacağız. Bu da bize çok daha fazla hız ve işte herkese birer saat ayırıyoruz mesela. Bu bir saat içerisinde daha fazla verimlilik içeren süper fotoğraflar anlamına gelecek. Dediğim gibi bunların da videolarını paylaşacağız sizinle. Şimdi muhtemelen bilmiyorum yarınki müşterilerimizi fotoğraflar mıyım? Benim daha çok aslında yeni doğanlar hoşuma gidiyor çekerken vesaire. Onlar inanılmaz böyle bütün masumiyetleriyle size teslim ediyorlar kendilerini. Özellikle ilk hafta gelen minikler tamamen çaresiz. Yani daha kendine gelmemiş. Annesi babası ona dokunurken irkilirken siz alıp işte üstünü giydiriyorsunuz falan filan. Eşim bu işlerin üstesinden fazlasıyla ziyadesiyle geliyor sağ olsun. O olmasa ben yapamam zaten bu işi. İşte dediğim gibi bütün bunları artık videolayarak sizlerle paylaşacağız. Daha önce ilk açtığımız Stüdyo X'te böyle hediyeler veriyorduk. İşte indirim kuponları veriyorduk. YouTube kanalından farklı şeyler yapıyorduk. O tarz şeyleri de yapacağız. Bakalım neler olacak. İlk videomuzu ben de sabırsızlıkla bekliyorum. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.